Olacaktır diye düşünüyorum.
Peki biraz Dyshawn Pierre övelim mi artık? <laughs> Oraya oraya geldik mi programda? Yani
Geldik tabii canım. Yani ona e, büyük bir parantez açacağız herhalde. Yani şu anda
Dyshawn Pierre özel bölümüne <laughs> hoş geldiniz. Dakikasına ne diyorsun? Onunla başlayalım koç.
e bu tabii Ulanovas'ın olmamasından dolayı da oldu. Yani normalde bir on beş dakika süre Ulanovas alıyor. Şimdi o Evet.
Ulanovas yok muydu? Hiç fark etmemişim.
Evet, Ulanovas yoktu.
Yani Tarık Biberovic almıştı on beş dakika bir önceki maçta, Žalgiris maçında.
<laughs> Ona...
Bu maçta hiç öyle bir maceraya girmedi hoca.
Girmemesinin nedeni basit. Çünkü Guduric ve De Colo'dan istediği hücum ritmini bulamadı. Şimdi o açığı kapatmak için bir formüle gitmen lazım. Aslında hani uzun rotasyonda Barthel de iyi bir çizgi çiziyordu. Yine de burada Pierre e, joker oyuncu. Yani nereye koysan, e, halı sahada işte ileri koysan da oynayan, geride de olsun.
<laughs> Sağ bekte o.
Tabii tabii her yere koyduğun zaman oynayan e, oyunculardan bir müthiş oynuyor. Yani e, şu anda çizgisini ve oyun süresi içinde şimdi sorumluluk aldığı yerleri de doldurmayı başardı. Yani e, oyun ona geldiği zaman hep hazır. Seçtiği şutlar, verdiği paslar hiçbir şekilde böyle ya Pierre bunu niye kullandırdın veya dedirteceği şey değil. E, mantık hataları çok az. Şimdi böyle olunca e, düzenin işlemesinde bazı noktalarda eksik kaldığında, özellikle dış oyuncu performansında Pierre sana dış atış olarak, boyalı alanda bulunduğu pozisyon olarak, savunmadaki e, yaptığı yardımlar ve birebir savunmalarla her yönden seni rahatlatan bir oyuncu durumuna geliyor. Şimdi tabii e, Pierre gibi oyuncuların en büyük şansı Vesely gibi oyuncularla yan yana oynaması. Şimdi Vesely hem pasör olması hem saha içi yerleşiminde Pierre'i destekleyecek bu e, verimliliği ortaya çıkması açısından e, çok e, fark yaratıyor. Ve tabii diğer yandan biraz önce söylediğimiz gibi Kokoşkov'un şutörlerden vazgeçmesi de Pierre'i e, burada önemli hale getirdi. Yani Melih, e, Edi ve e, Ali Muhammed diyelim. E, şu anda Tarık'ı da oraya ekleyelim. Yani bu, bu dışarıda kaldılar.
Dışarıda kaldılar.
Yani e, Kokoşkov'un sisteminden biri bu üç sayılık atışları kullanmaktı. Şimdi o da dışarıda kalınca e, Pierre'in rolü veya dakikası daha da artmak zorunda.
Daha da artık.
Dışarıda kaldığını düşünüyor musun?
Melih dün Melih dün
Evet.
Son maçlarda öyle.
sahaya sahaya giren oyuncular içinde sayı atamadan e, çıkan tek isimdi. Yani ona pozisyon da hazırlanmadı.
Bir tane geçiş oyununda bulduğu üçlük var. Yeni girmişti oyuna.
Evet.
Onun dışında e, dakika olarak pozisyon gelmedi hiç.
Evet.
Yani normal bence. Yani hastalıktan çıktı. Ee, her hastalıktan çıkan oyuncunun bir üç dört haftaya kesin ihtiyacı oluyor. Yani Sertaç'ta yaşadık mesela hastalık.
Hayır, şimdi onun sorun Melih'le alakalı demiyorum.
Pozisyon.
Melih'e pozisyon hazırlanmadı diyorum. Yani burada Melih'i savunmamızı gerektiren bir durum yok.
Ya bence yo yo ben
Ben şunu söylüyorum yani hani Melih e, oyuna girdiğinde koçun vurguladığı işte şutörlerin takım içinde rolünün olup olmaması konusu. E, şutörlerin takım içinde rolü yok şu anda.
bence
Jarell Eddie tamamen Şey oyun dışı, kadro dışı sahaya girmiyor. Melih oyuna girdiğinde ona hazırlanan bir pozisyon yok.
Hazırlanacaktır diye düşünüyorum. Yani şut, e, şut katkısından e, Melih veya Tarık Biberovic e, kim olursa orada veya Ali Muhammed zaman zaman orada e, bence onlara hazırlanacak pozisyonlarda olacaktır. E, ama şunu görüyorum ben. Yani Jarell Eddie'den koç net bir şekilde vazgeçmiş gözüküyor ve Kokoşkov e, bu sezon çok daha yani yakından e, tecrübe etme imkanı bulduk. Bir oyuncudan vazgeçiş tarzı e, enteresan bir koç. Yani Johnny Hamilton'dan mesela ne olursa olsun Johnny Hamilton'a hiç gitmiyordu Euroleague maçlarında. Jarell Eddie'den de şu anda biraz e, onu hissediyorum ben. Ha bu buraya gelmesi normal miydi? Koç tarafından bakarsan e, normaldi. Çünkü e, e, Eddie kendi pozisyonunda oynamayan bir oyuncuydu sahada Fenerbahçe'nin sisteminde. Şut bulamadığında da takımı çok ciddi e, zarar veriyordu diyebiliriz. Çünkü işte reboundlar konusunda dört numara pozisyonda kısa kalıyordu. Savunmada yavaş kalıyordu. Birçok e, defekti olan bir oyuncu pozisyonda oynamıyor. Ama oyuncu tarafından da bakarsan Jarell Eddie bir üç numara oynayan bir oyuncu, oynayabilen bir oyuncu. Eğer üç numara olarak bu takımda değerli olabilseydi o zaman altıda sıfır attığı maç da tabii ki olacaktı ve bunu sineye çekmek durumunda kalacaktı Fenerbahçe. Ama şu anda Fenerbahçe'nin o A planında Jarell Eddie'ye yer yok. Ve şu anda kendi pozisyonunda sahada olması gereken bir oyuncu ama üç numara pozisyonunu dolduran iki tane çok önemli oyuncu var. Dyshawn Pierre şu anda orada takımını sırtlayan bir oyuncu. Ulanovas oraları çok iyi oynamış, yıllardır tecrübesi olan bir oyuncu. Ha, şutör katkısı gerektiğinde de Melih Biberovic veya Ali Muhammed'in kapısını çalacaktır diye düşünüyorum ben.
Koç.